Alo, alo.
Alo.
Efendim.
Bir dakika abi, yayını seç. Ne yapıyorsun abi?
Nasılsın abi?
Yaşayıp gidiyoruz çok şükür. Allah'ıma bin şükür. Gerçekten pembe yalanlar, evet.
Abi ilk önce bir şey bir şey söyleyebilir miyim abi sana?
Abi bir dakika, bir saniye abi.
Hı. Hı.
Abi sen beni zorbalıyorsun abi. Li- Lisi B B ne abi? Abi Lisi B B ne ya?
L S B B işte.
Abi yok abi, bana bundan sonra L bir der misin?
Abi L bir Y S B B.
L bir.
L S B B. Evet, pembe yalanlar.
Ayıp ediyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Abi şimdi ben soru soracağım, tamam mı?
Abi.
Tamam.
Bu arkadaş da kontrol edecek doğru mu yanlış mı olduğunu.
Tamam. Neye güven neye, neye güvenerek peki?
Geç abi önüme. Abi makine var. Kontrol et.
<laughs> Özel resmen sistemleri mi bunlar?
Yok abi, biz senin zihnini okuyoruz. Geç abi karşıma.
Tamam. Geçtim.
Abi bir de şey diyeceğim. Sen niye yayın açmıyorsun abi?
Elim yayını başlatıp basamadı ya. Bozukmuş da tuş.
Aha ta- tamam abi.
Şimdi abi soruları soruyorum. Hazır mısın?
Gönder.
Hiç sunucu parasından çaldım mı?
Evet.
Tövbe bismillah. Hayır.
He- Hemen kontrol ediyorum.
<laughs> Kontrol edişe bak.
E, doğru söylemiş. Doğru doğru.
Eee.
Helalsin abi. İkinci soruya geçiyorum abi, hazır mısın?
Hı.
Abi Waiter'la lan sus lan. Waiter'la e, hiç konuştun mu abi gerçek hayatta yüz yüze?
Evet. <laughs> Doğru doğru yanlış. Çok ne ne bunun ha, bu sonun ne tarafı zordu?
Evet ba- bakıyorum.
Abi çok çok zor musun?
Evet. Bakıyorum. Tuş, tuş.
La havle la havle ya sabra.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben ben öleceğim.
La havle la havle.
Abi beni öldürsene. Beni beni öldürsene abi. üç oldu. üç ne bir bu ne? üç oldu.
Abi ya ama neden?
<laughs> Peki abi. Peki abi. İyi oyundu diyelim. İyi oyundu diyelim. Evet, bugünkü videomuzda Orkun Işıtmak'ın pembe yalanlar videosuna katıldık ama sonu kötü bitti. Yani kötü olmuş moruk. Oldu biraz.